Bulunur? Bakalım A şıkkımız, B şıkkımız ve D şıkkımız gördüğünüz gibi ana yolda olduğumuzu gösteriyor ve yandan tali yol bağlantıları olduğunu bildiren işaretlerimiz. C şıkkımız nedir? Yol ver, yani ana yola çıkmadan önce ana yoldakilere yol ver anlamında tali yolda olduğumuzu bildiren işaret. Yani doğru cevabımız C şıkkı. Yerleşim yeri içinde trafik işaret levhalarına yaklaşım yönünde kaç metre mesafede duraklamak yasaktır? Bakın bakalım. Trafik işaret levhalarına on beş metre mesafede duraklamak yasaktır. Kişinin çevreyle bağlantısının tamamen kesildiği, uyaranlara cevap vermediği derin bilinç kaybına ne denir? Buradaki bizim tiyomuz derin bilinç kaybı. Yani cevabımız ne olabilir? Koma. Derin bilinç kaybına koma diyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi şok belirtilerinden biri değildir? Arkadaşlar şok belirtileri genellikle vücuttaki değerlerin düşmesidir. Yani size kan basıncı diyorsa bu düşüyordur. Tansiyonu düşüyordur. Ona göre değerlendirme yapacağız. Huzursuzluk, baş dönmesi, dudak çevresinde morarma gibi etkiler oluyor. Ciltteki ısı artışı bizi aydınlatan kısım. Yani cevabımız D şıkkı. Aksine bir işaret yoksa otomobillerin yerleşim yeri dışındaki şehirler arası çift yönlü karayollarında azami hızı saatte kaç kilometredir? Evet. Çift yönlü diyor arkadaşlar. Çift yönlü olduğu için cevabımız doksan kilometredir. Şekilde görülen kontrolsüz kavşakta ilk geçiş hakkını hangi araç kullanmalıdır? Bu geçiş haklarından kesin bir soru çıkar. Bu da çıkabilir. Buna benzer birkaç sorumuz daha var. Onlardan biri de çıkabilir. Bunları bol bol çözün. Aklınızda kalsın. Şimdi burada ilk bakacağımız şey neyimiz var burada? Otobüsümüz, traktörümüz, at arabası ve iş makinesi. Tabii ki en son kim geçecek? At arabası. Onu eledik zaten. Neden? Çünkü motorlu bir taşıt değil. Ve dönüş yapıyor arkadaş. Diğerleri hep düz gidiyor. Sonrasında üç aracımız kalıyor. E, otobüsün de iş makineleri ve traktörden bir geçiş hakkı var. Yani bu durumda ilk kim geçiyor? Otobüs. Yerleşim birimleri dışında karayollarında yeterince aydınlatılmamış tünellere girerken hangi ışıkların yakılması zorunludur? Bu soru da çok çıkan sorulardan birisi. Tabii ki uzunlarımız dediğimiz ışıklarımız, yani uzağa gösteren ışıklar. Araçların muayene süresi dolmasa bile aşağıdaki hallerin hangisinden dolayı özel muayenesi zorunludur? Yani aracı neden tekrar muayene etmemiz gerekiyor süresi dolmasa bile?
Ne diyor şıklarımız? Üzerinde teknik değişiklik yapıldığında, sürücüsü veya işleticisi değiştiğinde, motoru bakımdan geçirildiğinde, sahibi değiştiğinde. Arkadaşlar sahibi değişti, sürücüsü değişti, motorun bakımını yaptık. Bunların hiçbirinde tabii ki muayene ettirmiyoruz. Ancak üzerinde teknik bir değişiklik yapıldığı zaman süresi gelmeden tekrar muayene edilmesi gerekiyor. Akünün elektrolit seviyesi azalmış ise ne ilave edilir? Saf su. Aracın kullanma kılavuzuna göre belirli kilometre dolunca aşağıdaki parçalardan hangisi değiştirilir? Arkadaşlar bunun cevabı da bujidir. Aşağıdakilerden hangileri bir ilk yardımcıda bulunması gereken özelliklerdendir? Yani ilk yardımcı olan birisinde hangi özellikler bulunur bir bakalım. Önce kendi can güvenliğini sağlaması. Bu zaten ilk yardımın birinci kuralı. Önce kendi güvenliğimizi sağlamamız olması gerekir. Sakin, kendine güvenli ve pratik olması. Bu da gerekir. İnsan vücudu ile temel bilgilere sahip olması. Tabii ki bu da gerekir. Yani cevabımız hepsi. Aşağıdakilerden hangisi şok pozisyonudur? Şimdi şok pozisyonunda ne dedik biz? Değerlerimiz düşüyor. Yani bu kişinin kan basıncı da düşüyor. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Ayaklarını kalp hizasından yukarı kaldırmamız gerekiyor. Yani şok pozisyonumuz normalde de olduğu gibi C şıkkı. Kanlarındaki alkol miktarı kaç promilin üzerinde olan hususi otomobil sürücülerinin karayolunda araç sürmesi yasaktır? Bakalım. Cevabımız sıfır elli promil. Yeni ehliyet alacak arkadaşlar stajyer ehliyet olduğu için bunların ilk iki senesinde sıfır yirmi promildir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şekle göre hangi numaralı yollar tali yoldur? Şimdi tabela, tabelalarımıza bakalım. Tabelamızın bir tanesinde ne diyor alttaki tabelada? Ana yoldasın diyor. Sağ ve soldan tali yol bağlantısı var diyor zaten. Direkt gösteriyor. Yani bir ile üç. Zaten bir numaralı yolda da baktığımız zaman yol ver işareti var. Yine tali yolda olduğumuzu anlıyoruz. Saatte doksan kilometre hızla seyreden bir aracın öndeki araçla arasındaki mesafe en az kaç metre olmalıdır? Takip mesafesini soruyor. Takip mesafemiz neydi? Hızımızın yarısı. Yani kırk beş. Aşağıdakilerden hangisi araçlar için durmaya örnektir? Bize durmayı soruyor. Yük boşaltmak için beklemek durma mıdır? Yoksa duraklama mıdır? Duraklamadır. Yolcu indirmek ve bindirmek, bu da duraklamadır. Kırmızı ışıkta beklemek durmadır. Zaten kırmızı ışık bize ne diyor? Dur. C şıkkı.
Aracın elektrik devresinde akım yüksek olduğunda eriyerek güvenliği sağlayan parça aşağıdakilerden hangisidir? Bu evlerimizde de var arkadaşlar. Ne olur? Evde bir elektrik kaçağı olduğu zaman ne atar? Sigortalarımız atar. Arabalarda da aynı şekilde sigortadır. Motoru çalıştırırken uzun süre ve sıkça marş yapılırsa aşağıdakilerden hangisi olması beklenir? Biz ilk hareketi alırken motorumuz çalışmadığı için o enerjiyi nereden alıyoruz? Aküden. Yani biz uzun süre marş yaptığımızda aküden sürekli bir elektrik alacağız ve akünün boşalmasına sebep olacaktır bu. Şekildeki soru işaretiyle gösterilen güç aktarma organının adı nedir? Bakıyoruz hemen. Nedir burası? Diferansiyel. Bu şekli iyi ezberleyin arkadaşlar. Önemlidir. Şekildeki karayolu bölümünde yan yana çizilmiş kesik ve devamlı yol çizgileri sürücüleri aşağıdakilerden hangisini bildirir? A. Çift yönlü yoldan tek yönlü yola gireceğini. Hayır. Her iki yönde seyreden araçların bölünmüş yola gireceğini. Hayır. Her iki yönde seyreden araçların şerit değiştiremeyeceğini. Bakıyoruz. Hayır. Çünkü bir taraf kesik çizgi. Kesik çizgi olan yerler şerit değiştirebilir. Sollama yapabilir yani. Devamlı çizgi tarafındaki araçların şerit değiştiremeyeceğini. Doğru cevabımız bu arkadaşlar. Devamlı çizgili yollarda şerit değiştiremiyoruz. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda bildirin ve kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.